Olun yani. Ben söyledim ama ben dedi her şeyi ayarladım dedi.
Bu sene pelemiri bir deneme amaçlı ektik arkadaşlar, sağ olsunlar bize tavsiye ettiler. Bizim için masrafsız bir ürün oldu. Gübre, ilaç, herhangi bir şey kullanmadan sadece memüzerle ektik. Şimdi de hasada başlayacağız. Biz nadasa bırakacaktık burayı. Nadasa bırakacağımız yere alternatif ürün olarak ektiğimiz için bizim için alternatif bir ürün oldu. Nadasa bırakmak yerine işte 100 kilo, 120 kilo, 130 kilo civarında veya 90 kilo civarında bir ürün alırsak bizi tatmin edecek. 33 dönüm burası.
90 kilo çıkar mı?
İnşallah bekliyoruz. Şimdi biraz sonra hasatı yapacağız. Hasatta göreceğiz.
Bugün hep birlikte buraya pelemir tarlasının biçimi, hasatı için geldik. Ve aslında mutlu bir günümüz. Çünkü bu bir proje. Nereden proje? Aşağı yukarı 3 yıldan beri sürdürdüğümüz bir proje. Biliyorsunuz ülkemiz her yıl dünya kadar ham yağ veya ürün bazında yurt dışına ithal ediyor. Hem sofralık olarak hem de sanayinin ihtiyacı var ham yağ. İşte pelemir de esasında Anadolu'nun yıldızı diyeceğimiz tek yerli ve milli ürünümüz. Niye yerli ve milli diyorum? Çünkü pelemir sadece ve sadece Anadolu'da yetişiyor. Kaç yıldan beri? Bilebildiğimiz kadarıyla 455 yıldan beri. İleride görecekler ki pelemir her açıdan hem insana hem hayvanlara çok faydalı bir ürün olarak da topluma kazandıracak. Bizim görevimiz burada yağını ondan sonra alıp, yani bizim faydamız ne diye soruyorsanız yağını elde ettikten sonra sanayide biyoyakıt olarak kullanmak. Pelemirden jet yakıtı üretebilecek. Yani Türkiye'de bunun çalışmaları ve bütün argeleri tamamlandı. İnşallah önümüzdeki yıl ülkemizin 100. yılında bunu da göreceğiz. Bu gördüğünüz mesela pelemir buradan gidecek fabrikaya, Bursa Yenişehir'de kırılacak, yağı çıkacak, yağı biyodizel olacak bu sene ve bir kısmı da Ar-Ge çalışmalarında kullanılacak. Özellikle bu biyoyakıt yani jet yakıtı çalışmalarında kullanılacak. Ondan sonra küspesi de tavuk küspesi olarak denenecek, verilecek. İnsan işte yeme konusunda ekmeklere katkı maddesi olarak denenecek.
Olan da benim tarafım yani. Faydası yok. Hayvana faydası yok. Hem bunu biraz Adam olacak mı?
Buğday.